Rüyada buzdolabı görmek. Rüyada buzdolabı görmek, kişinin toplum içinde sevilmeyen ve yadırganan sözlerine ve tavırlarına delalet eder. Rüya sahibi gerekli gereksiz konuşmaları, saçma hareketleri ve jestleri nedeniyle çevresinde pek sevilmeyen ve istenmeyen kişi olarak tabir edilir. Ayrıca bu kişi topluma girdiği zaman hemen yüzler asılır ve o kalabalık ortam bir anda tenhalaşır. Çünkü kimse bu işgüzar kişiyle sohbet etmeye ya da bir arada olmaya tahammül etmiyordur. Yani maalesef ki rüya sahibi toplum içerisine girdiği zaman ortamın havası değişiyordur ve birey toplumda istenmiyordur. Rüyada buzdolabı almak, hayırlı ve temiz bir yere gitmeye, yani kişinin mekan değişikliği yapacağına delalet eder. Bu yol uzun ama güvenli bir yoldur. Kişinin gideceği yola engel olabilecek hiçbir kötü şeyle karşılaşmayacağını da gösterir. Rüyada eski buzdolabı görmek, güzel, müjdeli, mutluluk ve heyecan verici olaylar yaşamak ya da haberler almak şeklinde yorumlanır. Rüyada buzdolabı satmak veya buzdolabı atmak, ikisi de güzel yorumlanır. Rüya sahibi dini bütün bir insandır. Haramdan, kötü niyetten, kötü sözlerden, kötü eylemlerden uzak duruyordur. Rüyada bozuk buzdolabı görmek, rüya sahibinin çok güvendiği ve sevdiği kişiler tarafından hayal kırıklığına uğrayacağını ve yıkım yaşayacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada bozuk buzdolabı gören kişi muhtemelen dost kazığı yiyecektir ve adeta bu duruma şoke olacaktır. Rüyada buzdolabı taşımak, bu rüyanın tam aksine rüya sahibinin hafifleyip esenlik ve ferahlık bulması şeklinde yorumlanır. Kişi kendisine ağırlık veren kederlerinden arınarak ve tüm fazlalıklarından kurtularak rahatlığa erişecektir. Bazen de bu rüya fiziksel anlamda kilo kaybına rivayet eder. Rüyada buzdolabı temizlemek, kişinin işleri konusunda titiz ve hassas olduğuna işaret eder. Bu kişi işinde en ufak pürüz ve en ufak bir sorun olmasına tahammül edemeyen kişidir. Her işini kusursuz, dört dörtlük yapar ve yapmak ister. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.